Söyleyeyim. Bu bizim Legolarda ev şeklinde ev vardır. Böyle ben evlerin üç tane camını aldım. Üç tane vardı. Ve evlerin çiçeklerini aldım, alta koydum. Ve buraya polis şeyini koydum. Buraya da on altılı şey. Buraya da şey. Bu da sıra bunda uçaklı sop adam.
Sıra bende, sıra bende.
Ha, sıra bende. Dur.
Sıra bende.
Şimdi de şu şunu şu ısıtıcı gibi şeyleri böyle buralara koydum ve böyle şeyleri buraya koydum, buraya koydum, şuraya koydum. Ka- böyle şeyleri de buraya koydum. Yağ döken şeyler şunlar işte, uçak bozucu şeyleri. Sopa sopayla da önümdekini atıyorum ve böyle de uçağı sürüyorum. Tada, bitti.